Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men sâme Ramazâne imanen ve ihtisaben gufira lehu ma tekaddeme min zenbih. İlâ ahir. Çok aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri Cibril-i Emin Namus Ekber vasıtasıyla Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerine inzal ve ikram buyurmuş olduğu Kitab-ı Kerim'i Hazreti Kur'an'ında ve bahusus okumuş olduğum Sure-i Bakara'nın 183. ayeti kerimesinde bakınız biz kullarına ne emri ferman buyurmaktadırlar. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykümüs siyamu kema kütibe alellezine min kablikum lealleküm tettekûn. Sadakallahul azim. Çok aziz ve muhterem müminler, Mevla-i Zülcelal vel Kemal Hazretleri burada şerefi iman ile müşerref olan kullarına hitap ediyor. Ve Cenab-ı Hak bu hitabını öyle veciz bir tasnifle, ayrımla yapıyor ki, bakınız ayet-i kerimenin üslubunda dikkatimizi çeken husus nedir? İnsanlar, inananlar ve inanmayanlar şeklinde ikiye ayrılıyorlar. İnanmayan insanlar Allah'ımıza karşı öncelikli olarak iman ile mükelleftir. İman edip de mümin safına geldikleri zaman da amel ile, ibadet ile mükellef olurlar. Bundan dolayıdır ki Mevla-i Zülcelal henüz iman etmemiş olanları ibadet ile mükellef tutmuyor. Peki ibadet ile kimi mükellef tutuyor? Tasniften de anlaşılacağı üzere iman ile muhatap olan, iman şerefiyle şereflenmiş olan kullarını muhatap tutuyor.
Onun içindir ki ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Ya eyyühellezine amenu, ey şerefi iman ile müşerref olan kullarım. Yani ayet-i kerimenin devamındaki hüküm sadece müminlere aittir. İnananlara aittir. İnanmış olan kimselere bir tekliftir. Onların üzerine bir ibadet borcu yüklemektir. Ey iman edenler! Kütübe aleykümüs sıyamü. Oruç sizin üzerinize farz kılındı. Kütübe aleyküm, sizin uhdenize borç olarak yazıldı. Yani sizin üzerinizde yazılı bir vazifedir. Uhdenizde borçtur buyuruyor Cenab-ı Hak. Biz bu üsluptan orucun bizlere farz kılındığı manasını da anlıyoruz. Madem ki bizim üzerimize, uhdemize olmak üzere yazılı kılındı, yani uhdemize, zimmetimize yazıldıysa, bunun bize farz bir ibadet olduğu manasını da anlıyoruz. Hatta orucun farziyetinin delili olarak bu ayeti kerime kullanılır. Peki sizin üzerinize farz kılınan, uhdenize yazılan nedir? Es-sıyamü, oruç tutmak vazifesidir. Muhterem müminler, kıymetli kardeşlerim, orucun farziyetinin delili bu ayeti kerimedir demiştim. Burada şöyle bir hususu sizlere arz etmek ve beyan etmek isterim. Dini hususlarda, dini hükümlerde onların farz veya vacip veya sünnet gibi ümmetin üzerine hangi kuvvette borç olduklarının tespiti delillerden çıkarılır. Bu delilleri de biz edille-i şer'iyye veya edille-i erbaa gibi tabirlerle sayarız. Kullandığım ikinci cümleden de anlaşılacağı üzere bu deliller dört tanedir. Edille-i erbaa ismiyle bilinir. Nedir bunlar? Kitap, sünnet, icma ve kıyastır. Peki mevzumuz oruç olduğuna göre, orucun da farz olduğunu söylediğimize göre, Bu farziyetin delili kaynak olan dört delilden hangisiyle sabittir? Dördü ile de sabittir. Sayalım. Kitaptan delili nedir en kuvvetli delil? İşte okuduğumuz ayeti kerimedir. Kütibe aleykümüs sıyamü ayeti kerimesidir. Peki orucun farziyetinin sünnetteki delili nedir? Birçok hadis-i şerif saymak mümkün olmakla beraber ben burada sizlerin dikkatlerinize Cibril hadisi olarak meşhur olan hadis-i şerifi arz edeyim. Hadise birazca geniştir ama ben mevzumuzla alakalı kısmını birkaç cümle hulasa etmeye çalışacağım. Bir gün Peygamberimizin huzuruna bir genç geldi. Hazreti Ömer Efendimiz buyuruyor ki bu genç üzerinde yolculuk emaresi görünmüyordu. Ama biz de kendisini tanımıyorduk. Elbisesi bembeyaz, saçları da simsiyah bir delikanlıydı, bir insandı buyuruyor. Bu zat Peygamberimizin huzuruna oturdu. Ellerini dizlerinin üzerine koydu. Dizlerini de Peygamberimizin dizlerine dayadı ve Peygamberimize dört tane soru sordu. Birincisi, Mel İslamü ya Resulallah. İkincisi, Mel İmanü ya Resulallah. Üçüncüsü, Mel İhsanü ya Resulallah. Dördüncüsü de Meta tekumüs saatü ya Resulallah. Yani İslam nedir? İman nedir? İhsan nedir? Ve kıyamet ne zaman kopacaktır diye sordu. Peygamberimiz de ona cevaplarını verdi ve o mübarek zat cevaplarını aldıktan sonra ayrıldı. Hazreti Ömer Efendimiz şöyle buyuruyor. Biz hadiseyi merak ettik. Çünkü bu zat Peygamberimize hem soru soruyor hem de aldığı cevaptan sonra sadakte ya Resulallah diye Peygamberimizi tasdik ediyordu. Bir insan hem soruyu soracak hem de cevabı tasdik edecek. Bu biraz taaccüp ettirdi bize diyor. Biliyorsa niçin sordu? Bilmiyorsa sordu fakat neye göre tasdik etti? O zat ayrıldıktan sonra Peygamberimiz şöyle sordu.
Bu gelen zat kimdi biliyor musunuz? Bilmiyoruz ya Resulallah dedik. Peygamberimiz buyurdu ki, bu gelen zat Cibril-i Emin idi. Size dininizi öğretmek için soru sormaya geldi buyurdu Peygamberimiz. Bu hadisenin anlatıldığı hadis-i şerife Cibril hadisi denir ki, Sahih-i Buhari'de de Sahih-i Müslim'de de bu hadis-i şerif vardır. Orada birinci soru Peygamberimize Mel İslamü ya Resulallah, İslam nedir diye sorulunca Peygamberimiz şöyle buyurdu. Bir, kelime-i şehadet okumandır. İki, namaz kılmandır. Üç, oruç tutmandır. Dört, hacca gitmendir. Beş, zekat vermendir buyurdu. Ve bugün bizim İslam'ın şartı diye saydığımız hususlar Peygamberimizin o zaman Cebrail aleyhisselama saydığı hususlardır muhterem kardeşlerim. Bu hadis-i şerif de oruç ibadetinin farz oluşunun sünnetten delilidir. Peki icma ve kıyas dediğimiz zaman bir mesele üzerinde ayet-i kerime olur. Aynı zamanda hadis-i şerif de olur da ulema bu meselede icma etmez mi? Yani görüş birliği, fikir birliği, bilgi birliği yapmazlar mı? Elbette yaparlar. Dolayısıyla ulemanın bu hususta hem icmaı vardır, hatta belki burada kıyasa gerek bile yoktur demek de mümkündür. Ez cümle, içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif ayı ve bu ayda yapacak olduğumuz ibadet, oruç ibadeti kitapla, sünnetle, icma ile, kıyas ile, yani bütün delili şer'iler ile sabit olan bir ibadettir. O zaman Müslümanların böyle bir ibadetten azadeliği yoktur, müstahni kalma durumları yoktur. Her Müslüman oruç ibadetini yapacaktır ve biiznillah yapmanın da gayretinde oluyoruz. Rabbim yapanlara ecir ve mükafatlarını bolca ihsan eylesin. Yapamayan, bu ibadetten geri kalan kullarının gönüllerine de ibadet nurunu ihsan eylesin ve işlerini kolay getirsin inşallah.
Burada Cenab-ı Hak kullarının aklına gelebilecek olan bir düşünceyi, bir endişeyi, bir vehmi gidermek için de üzerinde şöyle buyuruyor. Kema kütibe alellezine min kabliküm. Sizden önceki ümmetlere de farz kılındığı gibi diye buyuruyor Cenab-ı Hak. Bunun sebebi şudur. Malumunuz oruç dediğimiz ibadet hicri aylar hesabında Ramazan-ı Şerif ayında tutulur. Hicri aylar sene olarak miladi aylardan 10 gün daha az olduğundan dolayı miladi ayların yaz ve kışları sabit olmasına rağmen hicri ayların yaz ve kışları değişir. Yani Ramazan-ı Şerif bazen yaza gelir, bazen kışa gelir. Ortalama 36 senede bir devir yapar Ramazan-ı Şerif ayı. Öyle bir mevsim, öyle bir iklim ve öyle bir coğrafya düşününüz ki, oralarda Ramazan-ı Şerif uzun ve sıcak günlere tesadüf ediyorsa şayet, insanlar ne düşünürler? Hem uzun hem de sıcak olan bu yerlerde oruç tutmak zor olmaz mı diye bir soru akıllarına gelebilir. İsterseniz bu sorunun merkezi ve menşei olarak ayet-i kerimelerin nazil olduğu bölgeleri düşünelim, Hicaz bölgesini düşünelim. Oralarda mevsim icabında hem uzun hem de sıcak oluyor. Hatta o derece zor oluyor ki sahabi-i kiramın dudakları kurur, bağırsakları birbirine geçerdi adeta. Rivayetlerde böyle görüyoruz. Peki insanlar diyor ki burada oruç tutmak zor olmaz mı? Bizler bu oruç ibadetini kaldırabilir miyiz, yapabilir miyiz? Akıllara böyle bir sual gelince Allahu Zülcelal Hazretleri de bu kullarını, bu sorularını rahatlatmak için böyle buyurdu. Kema kütibe alellezine min kabliküm. Ey kullarım, endişe etmeyiniz. Tabiri caizse bu husus daha önce tecrübe edildi. Önceki ümmetler bu vazifeyi yaptılar, muvaffak oldular, yerine getirdiler. Onlar da aynı şartlarda idi. Dolayısıyla siz de aynı şartlara muhatap olmanıza rağmen bu vazifeye muktedir olursunuz. Endişe etmeyin buyurdu Cenab-ı Hak ve böylelikle kullarını rahatlatıvermiş oldu.
Kıymetli kardeşlerim, mevzumun çok dışına çıkmayacağım. Ama bu ikinci cümleyi izah ederken hatırıma bir şey geldi. Bu hususu da sizlere arz etmek ve sizlerle mütalaa etmek isterim. Bazen öyle oluyor ki sadece oruç ibadetiyle alakalı değil, gündelik hayatımızın farklı davranışlarıyla alakalı da. Efendim, mevsim çok sıcak, şartlar şöyle böyle, bunun için şöyle yapıyoruz, şunun için böyle yapıyoruz gibi bazı eskiden yapılmayan davranışları günümüzde yapmaya çalışan insanlarımız olabiliyor. Bunlar şöyle düşünseler, efendim bizden önceki insanlar da aynı şartlarda çalışmış. Sıcağıyla, yazıyla, meşakkatiyle, çilesiyle her neyse. Eğer onlar o şartlarda bunları yapabildilerse biz de yapabiliriz deyip de bahane aramak yerine hassasiyetlere, dinimizin öngördüğü incelik ve hassasiyetlere riayet etseler çok daha güzel olur. Çünkü önceki insanlarımız aynı şartlarda aynı ibadet hassasiyetlerini veya dinimizin öngördüğü diğer hassasiyetleri yaptılar. Biz de dikkat edersek muvaffak oluruz inşallah. Peki Ramazan-ı Şerif ayında oruç nedir? Oruç şudur bakınız. Gece imsak vakti dediğimiz temkini de dahil ettikten sonraki temkinden sonraki vakit ile beraber, yani sabah namazı vakti girdi dediğimiz an ile beraber başlıyoruz. Akşam ezanının başlama anına, yani güneşin ufuktan kaybolma anına kadar kendimizi üç husustan koruyoruz. Nedir bu üç husus? Bir, yemek; iki, içmek; üç, ailevi münasebet. Bunlara müftirat-ı selase diye de tabir edilir ilim dilinde. Yani orucu bozan üç şey. Dolayısıyla oruç tutacak olan bir kimse bu üç şeyden kendisini tutması, uzak kılması icap eder. Tekrar söylüyorum, ne zamandan itibaren temkin vaktini de göz önüne alarak imsak kesildi dediğimiz dakikadan bil itibar başlıyoruz ve akşamleyin güneşin battığı, efendim akşam vaktinin girdiği ana kadar bir şey yemeden, içmeden ve aile hayatı olmadan bu şekilde devam ediyoruz.
Oruçlu olan kimseye yasak olan sadece bu üç şeydir. Bunun dışında gündelik hayatında işiyle gücüyle meşgul olabilir. Bunun dışında ibadetiyle, taatıyla, evrad-ı ezkarıyla meşgul olabilir. Oruç ibadeti bu üç şeyin dışında başka şeye mani değildir muhterem kardeşlerim. Orucun bize getirecek olduğu mükafat nedir? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ayeti kerimesiyle buyruluyor. Umulur ki sizler bu ibadeti yapmış olmak seviyesinde sayesinde müttakiler zümresine ulaşmış olursunuz. Takva seviyesine nail olmuş olursunuz. Müttakilik seviyesi nedir? Ben onu burada genişçe arz etmeyeyim de şöyle bir adres göstereyim. Sohbetimize mevzu olarak okuduğumuz ayeti kerime Kur'an-ı Kerim'in 29. sayfasındadır. Kur'an-ı Kerim'i açtığımız zaman sol sayfenin ikinci ayetidir. Aynı şekilde sağ sayfenin ilk ayeti biraz uzunca bir ayettir. Leysel birra en tuvellü vücuheküm diye başlayan ayeti kerime ülaike humul müttekun ifadesiyle bitmektedir. Habibim, müttakiler bunlardır buyurulmaktadır ve müttakiliğin vasıflarını Cenab-ı Hak orada üç ana başlık halinde vermektedir. Bir, iman esasları; iki, ibadet esasları; üç, insanlar ile olan muaşeret esasları. Bunları verdikten sonra bunlar müttakilerdir buyruluyor. Demek ki orucun bize farz kılınmasının bir manası da bizim müttakilerden olmamız içindir. Peki müttaki ne demektir? Dedim ya, ayeti kerimede izahı var ama ben kısaca bir cümle ile şöyle arz edivereyim. Müttaki insan bir şey yapacağı zaman acaba benim yaptığım şey eksik olur mu, yanlış olur mu, gayretullah'a dokunur mu, Rabbim gücenir mi diye sakınmaktır. Bu şekildeki duyguyu taşıyan insanlara müttakiler denilir. Evet, ayet-i kerimeyi kısaca böyle arz etmeye, beyan etmeye çalıştıktan sonra sohbetime mevzu olarak okumuş olduğum hadis-i şerifi sizlere arz edeyim. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri şöyle buyuruyorlar. Kâle aleyhisselam, men sâme ramazâne imanen.
Bir insan Ramazan orucunu farziyetine inanarak, farziyetine, farz bir ibadet olduğuna, Allah'ımızın emri olduğuna kalbi itminanı ile inanır ve bu orucu tutarsa ve ihtisaben ve bunun getireceği mükafatı da hesaba katarak, Allah'ımın emrine uyuyorum, Rabbim de bana bunun mükafatını verecektir diye bu mükafatı da hesaba katarak orucunu tutacak olursa, gufira lehu ma tekaddeme min zenbihi, onun önceki işlemiş olduğu günahları mağfiret olunur, silinir buyruluyor. Bu hadis-i şerif Sahihayn diye tabir ettiğimiz hem Buhari-i Şerif'te hem de Müslim-i Şerif'te zikredilen bir hadis-i şeriftir. Yine Ramazan-ı Şerif ile alakalı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahihayn'da nakledilen bir başka rivayetinde şöyle buyuruyor. Ramazan ayı geldiği zaman, burada iki farklı rivayet var. Birinde İzâ câe Ramazânü, öbüründe de İzâ dehale Ramazânü. Mana ikisinde de aynı olur. Ramazan ayı geldiği zaman füttihat ebvâbül cenneti, cennetin kapıları sonuna kadar açılır da açılır buyuruyor Peygamberimiz. Cennetin kapıları sonuna kadar böyle tamamen açılır ve açılır. Bu manayı nereden alıyorum? Ehli ilim olan kardeşlerimizin de dikkatlerini arz etmek üzere füttihat kelimesinin tef'il babından geldiğinden ve bu babın binasının da çokluk manasından, teksir manasında olduğundan alıyorum. Peki Ramazan-ı Şerif geldiği zaman cennetin kapıları sonuna kadar açılır ve gulligat ebvâbü cehenneme, cehennemin kapıları da iyice kapatılır buyruluyor. Aynı sıygadan teksir manası aldığımız zaman manayı böyle verelim. Cehennemin kapıları da iyice sımsıkı kapatılır. Hani kapı biraz aralıklı kalır da aradan sızmalar olur. Öyle olmayacak. Cehennemin kapıları tamamen kapanmış olacak ve sülsileti şeyatıydı buyruluyor. Şeytanlar zincire vurulur. Yani şeytanların insanlar üzerine gelmeleri ve insanları bozmak için uğraşmaları olmaz. Buna fırsat bulamazlar. O zaman Bir insanın Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutması, ibadet etmesi bir hayli kolay oluyor. Denilebilir ki, madem ki şeytanlar da zincire vurulacak, o zaman oruç tutmayanlar hala niçin tutmuyor? Evet, şeytanlar zincire vurulacak ama nefis hala iş başında. Ve şunu unutmayalım ki insandaki nefsin 72 şeytan kuvvetinde olduğunu görüyoruz, öyle duyuyoruz. Yani nefis hala iş başında. O zaman ne yapacağız? Peygamberimizin yaptığı usulde dua edelim. Rabbi la tekilni ila nefsi tarfete aynin ve la ekalle min zalik. Peygamberimiz bu duayı hem yapar hem de ashab-ı kirama öğretirdi. Rabbi, Allah'ım, la tekilni, beni onun eline ve vekaletine, onun tasarrufuna bırakma Allah'ım. İla nefsi, nefsimin eline bırakma Allah'ım. Tarfete aynin ve la ekalle min zalik. Göz kapayıp açıncaya kadar, hatta daha az bir zaman için bile olsa beni nefsimin eline, tasarrufuna, insafına bırakma Allah'ım. Bu duayı biz büyüklerimizden de duyuyoruz. Onlar da yapıyor, biz de yapalım. Muhterem kardeşlerim, diyeceksiniz ki ne var ki bunda? Yani bir insan gözünü açıp kapatması belki yarım saniye. Ne olur ki bu kadar zamanda demeyiniz. O kadar kısa bir zaman içerisinde insanın kalbine, gönlüne ve zihnine atılan bir tereddüt tohumu, bir sual tohumu insanın içerisindeki itikadını zaman içerisinde yiyip tüketiyor. Peygamberimizin de kaçındığı, gocunduğu budur. Onun için Ramazan-ı Şerif geldiği zaman evet şeytanlar zincirleniyor ama biz de nefsimizin şerrinden Allah'a sığınırsak biiznillah ibadet kolay olur, bizlere asan olur. Yine Ramazan-ı Şerif ile alakalı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyuruyor ki, isterseniz metninin bir kısmını okuyayım çünkü biraz uzunca bir hadis-i şeriftir. Diğer kısmını da sizlere meal olarak arz edeyim. Es-siyamü vel Kur'anu yeşfe'ani lil abdi yevmel kıyameti. Es-siyamü oruç, vel Kur'anu bir de Kur'an-ı Kerim. Yeşfe'ani lil abdi, kula, insana şefaat ederler, edeceklerdir.
Ne zaman yevmel kıyameti, kıyamet gününde bu iki ibadet insanlara şefaat edeceklerdir. Kendisiyle meşgul olanlara şefaat edeceklerdir. Orada oruç şöyle diyecektir. Ey Rabbim, ben bu insanı yemekten ve şehevi arzularından gündüzleri men ettim Allah'ım. Dolayısıyla onlar da benim men etmeme, engellememe uydular. Gündüzleri yemek ve arzularından uzak durdular. Beni onlar hakkında şefaatçi kıl Allah'ım diyecektir oruç. Ve Kur'an-ı Kerim'de hemen hemen aynı ifadelerle şöyle diyecektir. Allah'ım, ben bu insanı geceleyin uykusundan alıkoydum. Mena'tuhun nevme billeyli. Geceleyin uykusundan alıkoydum. Gece kalktı, benimle meşgul oldu Allah'ım. Ya Rabbi, beni bu kimse hakkında şefaatçi kıl diye Kur'an-ı Kerim'de böyle dua edince Peygamberimiz buyurdu ki bu ikisi, yani oruç ve Kur'an-ı Kerim şefaat edeceklerdir buyurdu Peygamberimiz. Ben mevzumu bu şekilde toparlamaya çalışacağım. Ramazan-ı Şerif bizim uhdemizde bir borçtur. Aynı zamanda sıhhi olarak da çok büyük faydeleri vardır. Ama biz sıhhi faydelerinden ziyade bir ibadet şuuruyla, bir ibadet gayretiyle ve mükafatında Cenab-ı Hak'tan beklemek niyetiyle bu ibadetimizi yapacağız. Yapamayan insanlara da dua edelim. Cenab-ı Hak onların da gönüllerine ibadet nurunu ihsan eylesin, ibadet feyzini ihsan eylesin ve Rabbim cümlemizin ibadetlerini makbul eylesin. Gününüz ve geceniz mübarek olsun. Allah razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.